Sen söylemiyor musun hayatım, filmdeki parçayı harika söylemişsin. Sen mi söyledin filmdeki parçayı, yabancı parçayı?
Evet, ben söyledim.
Mükemmel söylemişsin abi.
Ozan bana çok teşekkür ediyorum. Ozan bana göndermişti. Ben düşündüm o bir şaka. E, çünkü o bizim filmimizin e, senaristlerinden biri. Yani acayip e, haftalar kendisini e, eve kapatmış ve bayağı yazdı, yazdı, yazdı. Sonra bir e, gün bana mesaj attı. İşte öyle bir şarkı söyler misin senin karakterine uygun diye düşündük. Ben de böyle hay Allah, ben bir şarkı mı söyleyeceğim şimdi, neden? <laughs> Bu nereden çıktı? <laughs> Nasıl kurtulacağım diye düşündüm. E, kurtulamadım. E, <laughs> bir sürü şeylerden kurtulmuyorum sanki.
Ama iyi ki kurtulmamışsın çünkü çok güzel söylemiş.
Acayip söyledi ya.
Ya çok sağ ol.
Vallahi gerçekten çok güzel söylemiş ya.
Çok çok teşekkürler.
Natalie Merchant'ın bir şarkısı Dancing Beer.
Dancing Beer, evet.
Ayılar dans ediyor. Müverner söylüyor, şarkının adı o. Ee, şarkıyı gönderdim.
Hı.
Aa, şaka yapıyorsun bana falan bir şeyler söyledi. Hayır yapmıyorum dedim.
Nasıl dedi bir daha söyle.
Ya, bana sürekli sette böyle yapıyor. Benim aksanım var mı? Yok diyorum Meryem, yok.
Ya çünkü... <laughs>
Yok.
Yok.
Ya bak, yetmiş bölüm dizide oynadım.
Çünkü... <laughs>
Bir sekiz haftada film çektim. Gerçekten artık olmadığını düşünüyorum aksanın. Yani. <laughs> Çünkü o kendisini...
Ama o senaryo çok önceden bana geldi. O yüzden orada Türkçem iyi. Ben bana la, zaman lazım önceden çalışmak için.
Yo, düzeltmişsin Türkçeyi ya. Bence bence şu anda gerçekten. İyi değil mi gerçekten?
Öyle mi?
Yani derdini anlatabiliyor. İlk geldiğinde ait bir şey anlıyor yani. Mamamı istiyor, su mu istiyor. İlk geldiği, size arkamızı dönüyoruz. Kusura bakmıyorsunuz değil mi çocuklar o tribüne? Tamam, zaten izlemiyoruz diyorsunuz, evet. <laughs> Rahat ol diyorsunuz. İlk geldiği programın görüntülerini çıkartmış bizim ekibimiz. Benim de haberim yok. Dün değil önceki gün V T R yapmışlar. Ben bayıldım vallahi, ellerine sağlık. Harika olmuş. İlk geldiğim programa devamlı şöyleymişsin. Yani Beyazıt, em, ben aslında em, e, bugün aslında em diye böyle devamlı bir em, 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 em. E, onları birleştirmişler o emleri.
Ay. <laughs>
Evet, sen kasap havası bilir misin? Kasap havası duydun mu hiç?
Yok, duymadım.
La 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 la.
<laughs>
Senin o emlerinden bir kasap havası çıkartmışlar.
Haydi.
Bayılacaksın şimdi.
Oha, tamam.
O, Yok bir şey artık, herkes duyduğuna göre bir sıkıntımız yok yani. Ama sana yakışıyor ya. Oha dedin değil mi sen demin?
Oha mı dedim?
Oha Beyazıt yani.
Ne yedin? Ne yedin? Demedi mi?
Esin?
Ne yedin?
Bilmiyorum ki, ben kendime dikkat etmiyorum.
Ne dedi? Dedi abi baya... Dedi abi.
Ya siz de kimseyi korumuyorsunuz ya. <laughs> Dedi.
Dedi canım, oha dedi ya, yanımda oturuyor, nasıl duymam ya?
Oha. Ama kötü bir şey değil yani aslında.
Oha yok, oha, oha çüş bunlar.
Evet.
Herkes birbirine oha der Türkiye'de.
Bunlar bir sabah kalkarız, anne oha. Yani, hani oha Türkçe'de selamlaşmak gibidir. Oha diyor. Hani.
<laughs>
Ne oldu? Ben konuşmayınca hiçbir şey yok değil mi? Anlatın bakalım biraz, dinleyelim hadi. Biraz. V T R'miz hazır, hazır mısın?
Tamam.
Çok güzel yapmışlar. Hep beraber izleyelim, buyurun.
Huh.
Evet. Berlin'de bir şov.
Ha evet evet. Em, hayır em, şimdi em, orada bir em, televizyon film çektim.
M.
Ondan sonra em, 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 e, em, e, evet şimdi e, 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 wow.
Evet.
M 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 M. Boah. Vaktin var mı bir daha söylersin?
Var, var, var.
M E M E E M E H M E M E M ya E E E E E M M M M H H O M Yani.
Beğendin mi?
Ya ben beğendim, evet.
Ha?
Evet beğendim.
<laughs>
Evet.
Oha!
<laughs> Ya
Oha, bunu da beğendin yani.
<laughs> Oha!
Var.
ama baya güzel oldu, evet evet.
Ay Allah'ım yarabbim.
Teşekkür ediyorum.
Beğeniyor musun Beyaz Show'u? Seviyor musun? Geldiğinde mutlu musun?
Yani ben mutluyum. Ee, bu enerji çok güzel burada insanlarla. Ben şimdi şunu fark ettim. Şimdi buraya girdiğimin, e, girdiğimde şimdi televizyonda bir insan çalıştığı zaman seyirciye çok yakın olmuyor. Ve tiyatro oynamaya özledim şu anda. Çünkü seyirciye çok yakın bir şey, yani bu çok güzel bir duygu veriyor.
Evet. Kim bilir ne demek istedi?
<laughs> Ya.
Kim bilir bizlere neler anlatmak istedi? Hayırlısı olsun diyoruz, kameralarımızı boğaza çeviriyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Sen tiyatro oynamak istiyorsun, tiyatro izliyorsun. Seyirciye yakın değilim diyorsun ama baksana şuraya bak.
Ya işte o, yani bunu şu anda hissettim ve bu çok güzel bir şey.
Ha.
Yani bu bana hatırlattı.
Ha, bu... Diziyle.
Ha diziden daha burası tabii canlı ha, anladım.
Ya bugün şeyi hatırlamadı röportaj yaparken. Film bütün hücrelerinizi harekete getireceği hatırlayamadığı için şöyle başladı konuşmaya. E, bu film sağ tarafım, sağ kolum, Sağ ayağım, Allah'ım diyorum, evet hücreyi hatırlamaya çalışıyorum ama hatırlamıyorum.
Yok, ben orada...
Sağ ayak baş parmağım, sol tarafım. E, benim içimdeki her şeyim, buralarım milimetrik falan. Hücre dedim, ha hücre dedi. Yani bunu bıraksan o sabaha kadar çünkü en hücre taraflarım falan oralara kadar gelecek. Gerçekten Türkçem bozuldu. Ben üç sene, kaç senedir tanışıyoruz biz?
Em, bir dakika. Ee, altı, altı, altı.
Var vaktimiz var. Altı sene mi oldu? Altı sene oldu mu?
Altı.
Altı sene muhteşem yüzyıl ya.
Tabii.
Güzel diziydi. Ona da emeği geçenlere
Çok güzeldi, çok güzeldi.
güzel, güzel.
Sanki biz dedik ki ne kötü bir şey, çok güzeldi.
<laughs> Çok güzeldi, çok güzeldi.
<laughs> Güzeldi. Biz de biz de onu söyledik yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.